Polatlı'da iki şehitlik var. Biri büyük şehitlik, aynı zamanda müze. Diğeri de bu küçük şehitlik. Büyük şehitlik kaymakam emriyle kapatılmış. Sakarya Savaşı'nın yüzüncü yılında Yunanlıların en son geldiği tepe. Buradan daha ileriye gidemediler. Büyük şehitlik bu tepede. Adı da Sakarya Şehitliği ve Zafer Anıtı. O giremediğimiz yer. İstiklal Savaşı'nda düşman birliklerinin ulaşabildiği son nokta yazıyor. yirmi üç Ağustos on üç Eylül arasında meydana gelen Sakarya Muharebesi'nde şehit olanlar anasına yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte açılmış. Ve bin dört yüz bir şehit varmış o tepede adam.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Burası da Sakarya Şehitliği diye geçiyor. İsimsiz yüz kırk askerimiz yatıyor burada. Halide Edip adı var İstanbul'dan Ankara'ya gelirken anılarında anlatıyor. Telgraf hattı çekilmiş Ankara'dan İstanbul'a arasında gizli. Herkes komutanları bilir de diyor. Bu isimsiz kahramanların kimse adını anmaz diyor. Hiçbir şey beklemeden canlarını tehlikeye atıp o telgraf hattında çekenler, askerler.
Millet.
Yok, mangal değil. Şurayı diyorsunuz değil mi?
Orman mı orası?
Ormanlık alan burası.
Çam ormanı ama
He. Ne zamandır kapalı?
Abi yaklaşık on gün, on beş gündür kapalı. Yani o olaylar başladığından beri kapalı yani.
Bunlar sembolik herhalde her ile.
yok yok mezarlar burada.
Hı?
Şimdi sordum ya, mezarlar burada. yüz kırk bir mi dedim? yüz kırk mezarımız.
Burada da. Balıkesir'in altında yüz kişi mi yatıyor?
Selim Erdoğan, bu Sakarya'daki o dört bin şehidin mezarını bulan doçent doktor. Geçen Habertürk'e konuk olmuştu. Kayıtlarda binlerce firari olarak görünüyorlar. Oysa o firari olanların çoğunun mezarını bulduk biz diyor. Yani firari insanlar o kadar binlerce değil. Yazık.
Firar dediği savaştan kaçıyor diye bir de üstüne damga yedi. İnsanlar öldüğüyle kaldı.
Hmm, yani ülkesi için, vatanı için canını verip üstüne bir de firari olarak kayıtlara geçmiş. Yazık. Bir de Polatlı'da hmm, savaş bitince, savaşın sonlarında Halide Edip adı var ve birkaç kişi Yunan Mezalimi Araştırma Komisyonu diye bir komisyon kuruyorlar. Geliyorlar. Yunanların yakıp yıktıkları yerleri araştırıyorlar. Burada bir köy var, Uzunbeyli diye. Köyde bir tane canlı hayvan, taş toprak bırakmamışlar üst üste. Her şeyi yakıp yıkmış Yunanlar.